Dönüşü yapıyoruz. Attım ayağını, döndüm. Devam. Bir. İki. Diz çöküyoruz. Çöktük. Sol eli unutma. Sol eli unutma arkada. Çok iyi. Böyle yaptım. Kalktık. Sağ ayakla devam. Devam. Dönüş yapıyoruz. Döndük. Devam. Çok iyi. Çok güzel. Çok iyi. Kollarını biraz daha aç böyle. Rahat ol. Hani böyle ağasın böyle. Böyle. Bak şu. Şu. Bu. Pardon, dur, dönüş yaptım. Gel. Döndük. Dönüyoruz. Döndük. Bir. İki. Diz çök. Sol eli unutma. Sol eli, sol el. Sol elin arkada. Şöyle bak Kuzey. Unutma. Böyle, tamam mı? Aldın yerden. Kalktın. Dönüş yapacağız şimdi, hazır mısın? Döndük. Çok güzel. Kollarını asla indirme. Kolların hep havada kalacak. Bu. Bu. Dönüş yapacağız. Döndük, süpersin. Diz çökeceğiz, hazır ol. Çöktük. Aferin sana. Adamsın. Bu. Genelde hep böyle dolanacaksın, tamam mı? Arada bir diz çökeceksin. Adımları şöyle A gibi böyle bak. Yani böyle A'sın. Bak bana bak. Böyle A'sın. Yüzünü böyle yap biraz.